Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PES 2020 oynayacağız. Yanında kimse yok. Online oynayacağız. Takımları şöyle göstereyim. Rakibin takımı tanımıyorum bu arada. Bursaspor. Türk şey olacak. Bizim takımı görüyorsunuz zaten. Şöyle yapalım. Ben burada bunu böyle kullanırım abi. Başlama vuruşu diyelim. Adam bekleyin. Bursaspor. Adamın takımı aslında ya işte. Bir Cambiasso var iyi. Maradona var. Onun haricinde çok birisi yok ya. Maradona da zaten bedava bir oyuncu. Arkadaşlar artık videolarımız uzun halde gelebilir. Önemli anları koyacağım, keseceğim artık. Emek vereceğim videoya yani daha çok emek vereceğim. Emek veriyordum tabii ki de. Ondan dolayı da çok mutluyum. Bu arada goller artık şarkı etkilemeye koymaya çalışacağız. Konuşamadım. Gollere şarkı koymaya çalışacağım bugün. Ondan dolayı bir sıkıntı olursa video içerisinde özür dilerim. Bir de yandan da bu DM videosu. Şarkını nasıl koyacağım falan. Bakacağız. Varan. Şu niye böyle oluyor abi? İkide bir. Maradona, Montiel. Romagnoli. Belki arkadaşlar bugün şey videosu da gelir. Fortnite. Arkadaşlar çok PUBG istediniz bu arada, PUBG videosu da geldi. 26. olduk. Kötüydü. Aslında benim için çok iyiydi. Niye öyle bir şey yaptı Varan? Cambiasso mu? Vieira. Ben o topu hiç açmadım bile. Adriano'yu ben çok istiyorum aslında. O da gitti artık yani. Pizzi'ye bak be. Varan. Mama Balde. Adam bu takımla bile böyle şeyler yapıyorsa iyi oynuyor yani. Olsaydı mı? Ha, adam sevinmedi birden sanki. Lewandowski, Patrick Vieira, Ronaldo, Lewandowski. Abi geçmedim. PUBG videosu aslında o da bir DM videosu sayılırdı. O da ne DM videosu yok. Kaç dakika sürecek? Ne kadar sürebilir? Gerçi ben korkmuştum yani. Olmayacak falan demiştim ama oldu yani. Ama artık her videoyu çekebiliriz yani. Her video dedim yine 12 dakikalık 13 dakikalık olacak ama yine böyle uzun maçlar oynayabileceğiz.
Üf. Hadi be. Nicolas Pepe de iyi futbolcu aslında. Veles. Çok zamanı geçmiştir o oyuncuyla, ciddiyim. Bu takımın önemli futbolcularındandır. Bugün konuşamıyorum ha. Ciddiyim. Bu arada bu turnuva arkadaşlar, onu demeyi unuttum ha. Bu turnuva arkadaşlar. Hadi be. Abi attım 2 saat. Şuradayken attım. Göremiyorsunuz. Şöyle göstereyim. Mouse'um buradayken attım. Adam burada. Geliyor. O da çok saçma değil mi? Adam Ronaldo abi. Kaleci daha hızlı. Neymar. Pizzi. Pizza attı. Ronaldo. Hadi be. Şuradayken attım. Yine aynı yerden attım abi. Lewandowski'nin şuradayken attım ya. Lewandowski'nin olduğu yerden. Arkadaşlar okullar açılsın bir. Böyle gezme yerleri falan. Böyle gelecek yani. Onun için bir planlarım var yani. Yok kalma olacak büyük ihtimal. Onun için ama yok kamerası lazım bize bir. Onu da halledeceğim yani. Hadi. Robert Lewandowski. Çok iyisin ya. Adam çok iyi abi ya. Arkadaşlar bu arada Joao Felix'i ben normalde çok oynatıyorum da sevdiğim bir oyuncu zaten de. Ama böyle turnuva önemli maçlarda Lewandowski oynatıyorum. Zaten onu da bir 97'ye basacağım. Basılmadı şu anda hiç.
Normalde 97'ye kadar çıkıyor. Hatta 98 belki. Benzema da öyle. 97'ye kadar çıkıyordu. Benim bütün oyuncular basılsa aslında mükemmel bir takımım olur gerçekten. 97, 96'dan aşağı bulamazsınız. Rezerveler hariç tabi. Kadro dışı oyuncular hariç. Ama yok yani. Bir şey yok ki. DP antrenörü. Bu arada şöyle bir şey yapalım. Şöyle yapacağım abi. Figo'yu alacağım. Bayağıdır Salah oynatmıyorum ama Figo. Bu arada sesim böyle iyi geliyor mu? Az önce aşağıdaymış, daha yeni fark ettim. Abi adama at bari ya. Mama Balde. Bir lafımız vardı, onu unutmayalım. Her Ronaldo'nun arkasında bir Mama Balde gizlidir. Abi nasıl olmaz ya? Boyun beni sevmiyor. Boyun beni sevmiyor arkadaşlar. Oo. Keşke bıraksaymışız ya. <laughs> Gol yani. Şuradan olmuş herhalde. Aslında iyi ki devam etmişiz yani. Video belli oldu başlık. Bu oyun beni sevmiyor. PES 2020. Ay, ayağımı vurdum. Leroy Sané. Bu adam da iyi oynuyor. Ne yaptın lan? Arkadaşlar bu arada yakında bir böyle hep beraber toplanma canlı yayında bir Zula bakacağız. Ama onun için ne yapıyoruz? Abone oluyoruz. Takipte kalıyoruz. Like atıyoruz. Beğeniyoruz. <laughs> Like atıyoruz, beğeniyoruz aynı şey aslında. Karıştırıyorum hep onları ben ya. Wow! Abi şu işe baksana. Portekiz bak. Portekiz, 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 Portekiz. 4 tane Portekiz. Pizzi Portekiz. Figo Portekiz. Joao Felix Portekiz. Ronaldo Portekiz. Takımında başka Portekizli var mı? Ruben Dias var. O Portekizli. Başka da vardır da aklıma gelmiyor olabilir.
Bir tane de Türk'ümüz var. Başka var mı Türk? Yok. Tek Cengiz Ünder var. Onu da basmayı düşüneceğim bir ara. Hatta onun için bir özel bir video yapabiliriz. Yeah! Varan! Adam abi. Üf, iyi vurdu ha. Atar. Niye o kadar az atıyor abi? Abi gerçek adamlar eliyle dikemiyor abi. Koluyla bir atıyor, boom. Ayağıyla bak dikemiyor. Gidip eliyle atıyor. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bir YouTuber için herhalde en kötü evde ben oturuyorum. Üstümde köpek var. Altımda köpek var. Ama tabii ki sesleri gelmiyor yani. Şanslıyım o yandan da. Ben bunu izlerim abi. Helal olsun. Buraya da üzüntü şarkısı gelecek tabii ki de. Bu arada birisi abi ses geliyor arkadan. Allah. Haydi. Alsanız abi. Hı. Hadi be. Konuşmadığım yerler kesiliyor zaten arkadaşlar. Hatta şu anda buraya büyük ihtimal kesilecek buralar tabii. <laughs> Abi bu oyun beni sevmiyor ya. BS. BS deyince aklıma Brawl Stars geliyor. Onun da videosu gelebilir belki. Benim iki hesabım vardı arkadaşlar. İkisi de çalındı ya. Kilitlendi daha doğrusu, çalındı diyemeyeyim de. Birisi 9000 kupaydı. Birisi 12.000 kupaydı. Çok üzüldüm ya. Üf. Varan. Zaha aslında şimdi kadrodaki oyuncuları değerlendirelim mi? Karşılarına. Zaha bence iyi oynadı abi ya, değil mi? Adam iyi oynuyor. Konuşacak bir şey de yok ki arkadaşlar. Yanında kimse olmayınca öyle oluyor.
PES 2020 oynayacaklar bu arada. Beni PlayStation'dan ekleyebilir. Abimin adını oynuyorum ama PlayStation benim. Sercan 47 7. Beni ekleyebilirsiniz PlayStation'da. Hadi be. Bak ya. Çık abi. Full ileri. Bastır. Abi al artık şu topu. Abi nasıl olsak ya? Ben normalde ilk başta şurada gerçekten Joe Felix'i atmıştım. Ama almadı adam. Hadi abi. Buralar hep kesilecek. Ya Rabbi şükür. Çok sıcak hava. Arkadaşlar İstanbul'da olanlar yazsın. Dün hava nasıldı? Size gördünüz mü abi? Yıldırım falan. Of, kamera uçtu gitti. Wow. Adamın yüzüne çarptı. Abi nasıl ya? Arkadaşlar yakında bir gülmeme challenge gelebilir. Belki. Bilmiyorum. Slime videosu da çekmeyi düşünüyorum. Kaybettik abi. Adımı tebrik ediyorum. Bursa Sporlu Arap takımı alan arkadaşımıza. <laughs> Başka yeşil takım bulamadım acaba. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı da hep böyle yapacağım artık. Abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. İstediğiniz oyunları yazın. Bu kadar arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Bay bay.